Thuggin' while we selling drugs.
Warrior falan da atak var mı? üç yüz otuz dokuz. Howard. Aa, bu herife bugün quest yaptık beraber biz Howard'la. Yeti'lerde. Yayının en başlarında. Bu ne?
The plug told me it's on the way.
Sakin olun. Sakin olun. Alliance gördük. Herkes sakin olsun. <laughs> Herkes sakin olsun. Adamı çaktırmayın.
Slugs and plugs, that's all of the dope boys got. Man, bitch, you can like it or not.
Hemen canım manam fullleyeceğim abi. Alliance var ya, kanter içinde çöküyorum şu an.
Try me, I might have to knock off your lid.
Öldüm mü?
Man, me and my dog pushing through the city, mixing that Remy was strong.
Ölmüş adam. Evet, Alliance az önce ölmüş, keseceğimiz Alliance.
Had Nokia phones. See, deep in my
Uf, sakin olsayken Alliance'ın kendisi öldü zaten ya.
know I'm a rapper, my nigga, whenever, so we on whatever you want. Man, I know y'all nigga been plotting. I know y'all nigga been spying.
Oğlum ne kötü. Niye Hunt, bir Hunter niye Entari ile gezer ki abi?
They say you get better with time. Bitch, I was hard when I came in.
Adam adamın dili dışarıda, görüyor musunuz?
And then I say, amen.
Adam dilini de <laughs>
four forty-eight.
O dwarflar ölünce dili dışarıda mı ölüyor?
Young niggas serving them bells.
Oha, çok komikmiş be.
Come back and enter the price. I would move to Vegas, but I'm too in love with them dice.
Bunu şu an ilk kez gördüm. İlk kez dikkat ettim.
You know that my flow is advanced.
Çok hapşurasım geliyor bu arada şu an. Biraz hapşuracağım galiba abi. Kulaklıklarınızın sesini ayarlayın. Kükreme gibi çıkıyor çünkü benim hapşurmam.
Cognac and gas, man. Gold teeth and cash. Little shot of